Karın germe ameliyatından sonraki insanların en merak ettiği konulardan biri kalacak izin miktarı. Yine burada hastanın probleminin seviyesi ve cildinin e, gevşekliği en önemli e, belirleyici konuların başında geliyor. Eğer hastanın göbek altı bölgesinde e, çok az bir gevşekliği varsa o mini karın germe dediğimiz bir ameliyatımız var. Oradan sadece sezaryen izi kadar bir iz e, çamaşırının içinde e, bırakabiliyoruz. Ama e, çok kilo alıp verdiyse, cildinde aşırı çatlaklıkları varsa, bu çatlaklar göbek deliği seviyesini geçiyorsa, e, doğumlara bağlı e, çok fazla deforme olduysa, e, ya da ne bileyim bu dönemlerde sıkça karşılaştığımız hasta gruplarından işte bu e, obezite cerrahisi geçirmiş insanlarda e, fazla gevşeklik ve fazla bir sarkma meydana gelebiliyor. Bu tip durumlarda tam karın germe, full abdominoplasti denilen ameliyatları gerçekleştirmemiz durumunda iz yine çamaşırın içinde kalıyor ancak e, kenarlarda pot yapmasın diye izi biraz daha belin sınırlarına kadar taşıdığımız hastalarımız da olabiliyor. Burada yine amaç formu düzeltmek. E, iz ikinci planda ama biz de tabii hasta gibi e, iyi bir iz kalsın istiyoruz. Erken dönemde ilk bir ay, üç ay pembe kızarık bir iz olur. Sonra eğer yara iyileşmesinde sorun yoksa hastaya çok e, herhangi bir şey, ekstra bir şey kullanmasını önermiyoruz. Ama bazen yaralarda kabarma gibi sorunlar meydana gelebiliyor. Böyle durumlarda e, silikon kremler, silikon sheet dediğimiz oraya üzerine koymasını istediğimiz silikon ince tabakalar ya da bazı kremler e, kullanarak bu izin daha iyi kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Beyaz tenli insanlarda iz konusu daha e, iyi bir sonuç verirken hastanın ten rengi koyulaştıkça izle ilgili sorun yaşama ihtimali de artıyor.